Gelişmeyi sizlerle paylaşacak. Şunu ifade etmek istiyorum. Elektrik, su, doğalgaz, telefon, G S M ile ilgili. Merkezde yedi mahallemizde, altmış sekiz köyümüzde ve Balıkesir il genelinde değil mi var?
Evet.
Hiçbir yerde Allah'a şükürler olsun bir kesinti, bir olumsuzluk söz konusu değil. Onu da ifade etmiş olalım. Ve Ankara'da on dokuz elli üçteki bu deprem anını duyar duymaz AFAD'dan bunun büyüklüğünü tespit ettiğimiz an Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgileri arz ettik ve Sayın Cumhurbaşkanımız daha depremin o ilk anından itibaren bizden, valimizden ve ilgili bakan arkadaşlarımızdan sürekli hem bilgi aldı hem de biz de zat hallerine devamlı bilgiler arz ettik, talimatlarını aldık. Onun geçmiş olsun dileklerini de ekranları başında bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımıza da iletmek istiyorum. Ve kıymetli arkadaşlar, son olarak da bu gece vatandaşlarımız evlerine girmeli mi sorusu bize çok geliyor. Şunu söyleyeyim. Aslında yüreğimden geldiğince söylüyorum. Sındırgı'daki bütün vatandaşlarımız kendi hanelerinin, kendi binalarının, kendi evlerinin durumunu inanın teknik tüm personelden daha iyi bilir. Dolayısıyla eğer gözle görülür bir çatlama veya başka bir şey var veya binasıyla ilgili endişe ettiği bir şey varsa bu gece tedbirli olmak lazım. Girmemekte fayda var. Çünkü artçıların sayını az önce arkadaşlarımız verdi. AFAD da sürekli olarak bunları paylaşıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla başta bizim de helikopterle indiğimiz ve orada vatandaşlarımızı da gördük. Birazdan onlara geçmiş olsun ziyaretinde de bulunacağız. Başta stadyum olmak üzere bu şekilde güvenli olan ve önceden belirtilen toplanan, toplanma alanlarımız olmak üzere buralarda durmalarında, beklemelerinde efendim fayda var. Biz de zaten sabaha kadar onlarla hemhal olacağız. Geçmiş olsun dileklerimizi yapacağız. Bu arada Kızılay, Kızılay ve civar illerden gelen buradaki aynı şekilde belediyelerin tamamı, yine diğer komşu belediyelerimizin tamamına da ben teşekkür ediyorum. Onlar da başta hazır çorba, çay ve beslenme ile ilgili bizim tam kapsamındaki programla ilgili oradaki belirtilen aksiyon görevleriyle ilgili hepsi de vatandaşlarımızın emrinde ve hizmetinde. Dolayısıyla bu geceyi bu noktada temkinli, ihtiyatlı geçirmekte fayda olduğunu da tekrar hatırlatmakta yarar görüyorum. Değerli kardeşlerim, devletimizin tüm kurum ve kuruluşları burada.
Hakeza AFAD koordinasyonunda bu çalışma son derece hızlı bitti. Ama şunu söyleyeyim, altı nokta bir şiddetindeki bir depremde isterdik ki bugün yaralarımızın haricince hiç vefat olmasın. Ve doksan bir yaşındaki büyüğümüzün de kurtardıktan sonra hayata tutunmasını arzu ederdik. Tekrar ben mekanı cennet olsun diyorum. Yakınlarına ve tüm Sındırgı'daki tüm hemşerilerimize başsağlığı diliyorum. Allah bildiğimiz bilmediğimiz tüm afetlerden de güzel ülkemizi, şehirlerimizi korusun diye dua ediyorum. Başından itibaren de buradaki bu afeti vatandaşlarımıza aktar, aksattıran, yansıtan, doğru bilgi peşinde koşan bütün basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Ve hep uyarıyorum. Sosyal medya üzerinden doğruluğu netleşmemiş, kesinleşmemiş haberlere itibar etmeyin. Yetkili ağızdan bakın, deprem oldu altıncı dakikadan itibaren ben hem sosyal medyadan hem de bağlanabildiğim buraya gelinceye kadar ki tüm kanallara bağlanıp onlara da durumu, buradaki durumu, buradaki gayreti, devlet millet el ele buradaki bütün gayretleri de aksettirmeye çalıştım. Halen de onu yapıyorum. Dolayısıyla ben sizlere de medya mensubu arkadaşlarımıza da tekrar teşekkür ediyorum ve aziz milletimize bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.